Masalımın adı Tinky ile Minky. Tinky ile Minky birbirini çok seven iki arkadaş köpekmiş. Bu iki sevimli köpek bir gün başıboş dolaşıp kendilerine yiyecek bir şeyler ve içecek soruyorlarmış. Tinky demiş ki, arkadaşım ben çok acıktım, yoruldum, hem de çok susadım. Minky, ben de çok susadım, yoruldum. Bu sıcak havada biraz su olsa da içsek ne iyi olur. Tinky, insanlar bizi hiç anlamıyorlar. Halbuki biz hayvanların da yemek yemeye, su içmeye ihtiyacı var. Minky, şuraya bak, Tinky demiş. Tinky, ne oldu, ne oldu diye cevap vermiş. Minky, koca kapta duran suyu görüyor musun? Hadi koş, gidip su içelim demiş. Tinky, bu su dolu kabı sokak hayvanları içsin diye buraya koyan ne iyi insanmış. Minky, dilerim hayvanları seven, düşünen insanlar daha da çoğalsın demiş.
Merhaba öğretmenim, merhaba arkadaşlarım. Benim adım Eda, ben bir görme engelliyim. Bu hafta başıma gelen bir olayı anlatayım size. İlk önce iyi haber, ondan sonra kötü habere dönüştü. Bu hafta annem ve ben müzeye gittik ve müzede heykellere bakarken dokunmak istedim. Ve dokunurken de ardından bir ses geldi ve ben de baktım ki güvenlik, güvenlik bana bağırıyor ve bu benim ağrıma gidip çok üzüldüm. Ve annem de güvenliğe her şeyi anlatarak o bir görme engelli, o gö- gözleriyle değil elleriyle görüyor dedi. Güvenlik anneme şaşkın şaşkın bakarak çok şaşırdı. Ardından müdür geldi ve müdür de dedi ki kusura bakmayın, o asker olduğu için emir diye geçer dedi müdür de. Ve güvenlik ve müdür konuşarak bize haber verdiler. Dediler ki o bir görme engelli olduğu için dokunabilir dedi. Bay bay.
Merhaba, ben Nasrettin Hoca. Bugün yaşadığım bir olayı anlatayım sizlere. Bugün köylüler bana bir şey sordular, biliyor musunuz? Padişah mı büyük, çiftçi mi? Ben de çiftçi büyük elbet dedim ve devam ettim. Çünkü çiftçi buğday yetiştirip vermezse padişah açlığından ölür dedim. Umarım beğenmişsinizdir. Görüşürüz.
Benim masalım Küçük Tırtıl. Küçük Tırtıl, Küçük Tırtıl yaprak üzerinde uyuyordu ve gözlerini açtı. Birden karşısında bir böcek gördü. Korkmuştu. Küçük Tırtıl keşke ben de uçabilsem ama kanatlarım yoktu ve ben de çarşıdan kendime bir çift kanat alırım dedi. Çarşıya gidebiliyordu. Yolda karnı acıktı. Yiyebileceği bir şey yoktu. Açlıktan öleceğini, öleceğim dedi. Bir böceğe rastladı. Bu böcek çok da hızlı yürüyordu. Tırtıl onu sürüne sürüne böceği takip, takip etti.
Kartal'la baykuş dost olmuşlar. Aralarında bir de barış imzalamışlar. Birbirlerinin yavrularını yemeyeceklermiş. Baykuş kartala sormuş. Benim yavrularımı görsen tanır mısın? Hayır demiş kartal. O zaman kötü demiş baykuş. Ne kadar yemin etsen korkarım senden. Neden dersen sen kralsın. Krallar kimseye ayrıcalık tanımaz. Sonra güme gider zavallı yavrucaklarım. Kartal, o halde yavrularını ya bana göster ya da iyice tarif et. Anlat bana, dokunmam onlara diye karşılık vermiş. Baykuş, benim yavrularım bütün yavruların en sevimlisidir. Görünce onları kesinlikle tanırsın. Sakın bunu unutma. Aklında iyi tut diye anlatmış. Böylece anlaşmaya varmışlar. Çok geçmeden baykuşun bir sürü yavrusu olmuş. Bir akşam üzeri kartal yem ararken bir viranelikte bir sürü kuş yavrusu görmüş. Yavrular çirkin mi çirkinmiş. Üstelik pek de bet sesliymişler. Kartal bu yavrular dostumuz baykuşun olamaz diyerek bir çırpıda bütün yavruları yemiş. Karnını iyice doyurduktan sonra da oradan uzaklaşmış. Yuvasına dönen baykuş başlamış dövünüp ağlamaya. Oradan geçen başka bir baykuş boşuna ağlama demiş. Suç senin. Sen kartala anlatmasını bilemedin. Bize göre dünyada en sevimli, en güzel olan kendi yavrularımız. Ama kartal bunu nereden bilecek?
Kartal ile Baykuş.